Evet, benim sıklıkla karıştırdığım bir toprak kayıpları meselesi var. Osmanlı'nın en uzun yüzyılı olarak nitelendirilen 1800-1900 yıllarını içeren toprak kayıplarını hem kendim için hem sizin için basit bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Yunanistan Osmanlı'dan ayrılan ilk ülke. Bunun sebebi Yunanistan'ın tarihinin, kültürünün Avrupalılar tarafından benimsenmesi. 1820'de isyan etmeye başladılar. 1829'da bağımsızlıklarını kazandılar. Peki Yunanistan'ın bu kazandığı anlaşmanın adı ne? Bağımsızlığı kazandığı Edirne Anlaşması. Bugün bile Edirne Yunanistan'ın sınır ilidir. Türkiye ile Yunanistan'ın sınır ili Edirne'dir. Buradan aklımızda kalabilir. Bu isyanı başlatan bir figür var. Adı da İpsilanti kardeşler. Bizim Yunanistan'la olan sınır kapımızın adı da İpsala. Bu bağımsızlığın elde edilmesi için uğraşan cemiyet Etniki Eterya, Yunan askerlerinin etek giymesinden anlayabilirsiniz. Burada yabancı damat gurmelerine de selamımı gönderiyorum. Memik Emmi'nin Yunan Meclisi'nin önündeki etekli askere söylemlerini de unutmayalım. Bu da etekten anlaşılır. Hatırda kalır. Yunanistan bu şekilde hızlıca bağımsızlığını ilan ediyor. Burada Kavalalı meselesi var. Boğazlar meselesi var. Oraya girmiyorum. Amacından uzaklaşmamak için. Sadece şu an harita olarak nerelerden nerelere gelmişiz ona bakıyorum. Şimdi bakıyorsunuz Karadağ, Sırbistan ve Romanya 1878'de bağımsızlığını kaybetmiş. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi en az 1. Balkan Savaşı kadar önemli bir savaşımız var. 1877, 1878 Osmanlı-Rus Harbi. Osmanlı-Rus Harbi. Buna 93 Harbi de denebiliyor. Hatırlayacak olursak kısaca hatırlatayım. 1856'da biz bir Kırım Savaşı yaptık. Bu Kırım Savaşı'nda bütün Avrupa bizim yanımızdaydı. Söz konusu Rusya'nın Kırım'a yönelmesi ise bugün de Avrupa karşı, o gün de Avrupa karşıydı. Avrupa bu sebeple bizim yanımızdaydı. Kırım'ı kaybetmememiz için. Çünkü haritada dikkat ederseniz Kırım'ın şöyle bir Karadeniz'e çıkıntısı vardır ve Karadeniz'e çok geniş bir üs imkanı sağlar. Avrupalılar Rusların bu kadar genişlemesini istemezler. Kırım Savaşı'nda Rusları Avrupa desteğiyle yendik. Yendikten sonra bir maddede şuydu. Karadeniz'de Osmanlı'da Rusya'da kayık bile yüzdüremez dedik. Kayık bile yüzdüremeyiz. Yani Karadeniz'in hakimiyeti ne Osmanlı'nındır ne Rusya'nındır diye bir karar çıktı. 1856 Kırım Savaşı'ndan sonra yapılan Paris Barış Konferansı'nda. Hatta bu konferansın sonunda biz de Avrupa ülkesi muamelesi göreceğimizi kararlaştırdık. Topraklarımız Avrupa toprağı sayıldı. Yani Avrupa ile ilişkilerimiz fena değildi o dönemde. Çünkü ortak düşman Rusya'ydı. Biz Ruslara kayık bile yüzdüremezsin maddesini dayattık. Ruslar sadece 20 yıl sonra tersane kurdu. Ne demek istiyorum? Tersane konferansında Ruslar İngilizlere dedi ki bak 20 sene öncesiyle bugünün alakası yok. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Bana karışmayacaksın. Ben Osmanlı'nın hem Kafkaslarından hem Balkanlarından fethini yapacağım. Osmanlı'yı mağlup edeceğim. Sen de karışmayacaksın. Otur oturduğun yerde dediler Osmanlı'ya. Bunun da sonucunda 93 Harbi oldu. 93 Harbi'nin neticesinde biz ağır bir mağlubiyete uğradık. Bize öncelikle Ayastefanos Anlaşması'nı dayattı Rusya. Avrupa dedi ki bak Bulgaristan'ı sana verirsem hem Karadeniz'den hem Ege'den senin genişleme imkanın olur. Dolayısıyla Bulgaristan'ı sana vermem. Dolayısıyla dedi Ayastefanos'u unut. Bizim işimize geldi bu. Ama İngiltere, Avrupalılar bize bunu bedavaya vermediler. Aradan bir Kıbrıs kaçtı. Ver şu Kıbrıs'ı bende dursun biraz. Bulgaristan sende kalsın gibi bir anlaşma oldu. Bulgaristan bu sebeple bizden ayrılmadı bu savaşın sonunda. Ama dikkat ederseniz Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oldu. Bulgaristan'dı Avrupa'nın derdi. Bulgaristan bağımsız olmasın derdindelerdi. Kendi çıkarları için Bulgaristan'ın bağımsız olmaması gerekiyordu. Ama Romanya'dır, Sırbistan'dır, Karadağ'dır çok önemsemediler. Ve bu ülkeler bizden bağımsız oldu, ayrıldı. Öncesinde özerklik meseleleri var. Çok oralara girmiyorum. Boyunu uzatmamak için çalışmanın. Ama bu üç ülke bizden ayrılıyor burada. Gitti, gitti, gitti. Yunanistan zaten gitmişti. Kaldı dört ülke Balkanlarda bize ait olan. 1908 yılında hatırlayacak olursanız Bir meşrutiyet meselemiz var bizim. İç karışıklıklarımız var. Bosna'nın idaresini zaten Avusturya'ya vermişiz. Yine 1878 anlaşmasıyla Avusturya girdi, burayı da işgal etti. Bizim 1908 karışıklıklarımızdan faydalanarak. Bulgaristan zaten 1878'de 3'e bölünmüştü. İdaresi bize bırakılmıştı hesapta. 1908'deki o karışıklık sebebiyle Bulgaristan'da ayrıldı. Bitti. Daha sonra son olarak bir Balkan Savaşı yaşadık biz. Birinci Balkan Savaşı. Bu savaşın neticesinde önce Makedonya, sınırları kalmadığı için de en son Arnavutluk bizden ayrıldı. Şuradaki boşluk Macaristan olarak tasvir ettim. Macaristan zaten daha önce gitmişti bizden. Yani anlayacağınız bu şekilde. Biz 100 yılda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ülke bugünkü sınırlarıyla 8 ülke kaybettik. Ben bunları sürekli karıştırıyordum. Yani Girit var, adalar meselesi var, 1911 Trablus var. Oralara hiç girmeden genel olarak hem benim aklımda kalsın hem sizin işiniz görülsün diye buraya koydum. Ufak tefek kodlamalarım var. Onları daha sonra veririm. Bu videonun süresi bu kadar kalsın.